Merhaba arkadaşlar, bugün Tor Vergata Üniversitesi'ndeyiz ve İktisat Fakültesi'nin bulunduğu binaların tam ortasında yer alıyoruz. Bu üniversite bin dokuz yüz doksanlarda kurulduğu için ve Tor Vergata şehri tam olarak gelişmediği için çok büyük bir alana çok fazla fakülteler inşa edilmiş. Bu yüzden hani bu kadarlık bir kampüsümüz var diyemeyiz çünkü otobüslerle içeride zaten hareket ediyoruz. Eğer tıbba veya hastanesine gitmek isterseniz buradan otobüse biniyorsunuz veya başka bir arkadaş psikolojide, sosyoloji bölümünde okuyorsa yine otobüsle bir durak giderek bağlı olduğu fakülteye gidebilirler. Şunu demek istiyorum, bu üniversitenin bin dokuz yüz doksanlarda kurulmasına rağmen en iyi tıp ve iktisat eğitimini verdiğini düşünüyorum, özellikle Türkiye'ye göre. Hatta öğrenci işlerimi o kadar ilgililer ki Türkiye'ye gittiğinizde öğrenci işlerine asık suratlı bir öğrenci işleri karşılarken sizi burada yine dediğim gibi çözüm odaklı kişiler olduğu için direkt çözümü verdiklerini düşünüyorum. Bugüne kadar sorunum ikinci güne kalmadı. Direkt ilk günden halloldu diyebilirim.
Üniversitemiz o kadar büyük olduğu için ilk zamanlar ben de buradaki krokilerden nereye gideceğimi, neyin nerede olduğunu bakarak bulmuştum. Bu yüzden her tarafta var bu arada bu krokiler. İlk geldiğinizde sakın büyük diye gözünüz korkmasın, buradan da bulabilirsiniz. Burada bir tane çok büyük bir kütüphanesi var ve çok fazla dersi var. Hemen sağ tarafa döndüğünde kamera büyük kütüphaneyi görebilirsiniz. Burası boydan boya kütüphane ve çok fazla çalışma sınıfları bulunuyor. O sınıflarda da grup ödevlerini veya grup çalışmalarını sesli bir şekilde yapabilirsiniz. Bu sayede kütüphanede sessiz, çalışma sınıflarında da arkadaşlarınızla sesli bir şekilde ders çalışabilirsiniz. Tor Vergata Üniversitesi'nin C X kampüsü var aynı zamanda. C X kampüsü sizin konaklamanızı sağlayacak yurtlarda oluşmakta. O yurtlarda iki kişilik odalardan başlıyor Türkiye'deki gibi ve rahat bir şekilde konaklayabiliyorsunuz orada da. Buraya geldiğiniz zaman üniversitenin İtalyanca kursuna katılabilirsiniz. Hem ücretli hem de ücretsiz İtalyanca kursu bulunmakta. Ücretsiz İtalyanca kursu bir dönem sürüyorken ücretli olan iki dönem boyunca ve sertifika alarak kursa katılabilirsiniz. Aynı zamanda üniversitenin çok büyük bir spor salonu bulunmakta. Yüzücülükten futbola, basketbol, voleybol gibi birçok alanda faaliyet gösteriyorlar. Aylık düşük bir ücretle katılıp hem bireysel hem de grup çalışmasıyla sporunuzu da yapabilirsiniz burada.
Beni en şaşırtan olaylardan bir tanesi de burada ücretsiz şekilde hem su hem de soda doldurabiliyorsunuz şişenizi getirip ve suya asla para ödemiyorsunuz. Aynı zamanda Roma'nın birçok merkezinde, hatta her mahallesinde çeşme var. Oralardan da ücretsiz şekilde su içebiliyorsunuz. Çoğu sınıflar böyle küçük çünkü çoğu dersler otuz ile altmış kişi arasında ama buranın üç katı dört katı büyüklüğünde sınıflar da mevcut. Benim derslerim her hafta değiştiği için sürekli ders programından sınıfları takip ediyoruz. Çünkü pazartesi gününkü ders bu sınıfta işleniyorken diğer hafta pazartesi veya salı geldiğimizde başka bir sınıfta olabiliyor. Bu yüzden güncel olarak sınıflarımızı da takip ediyoruz diyebilirim aslında. Üniversite çok yeni bir üniversite olduğu için, bin dokuz yüz doksanlarda yapıldığı için birazcık merkeze uzak olduğunu söyleyebilirim. Eğer Termini'den gelmek isteyen biri varsa ortalama bir saat sürüyor buraya ulaşımı. Onu da dikkate almalarını arkadaşlara tavsiye edebilirim. Şu an buraya gelmek için metro ve otobüs kullanıyorum ben. Eğer Türkiye'den örnek vermek gerekirse, eğer arkadaşlar biliyorlarsa İstanbul'u, buradaki üniversite Avcılar'da bulunuyor diyebilirim. İstanbul'un Avcıları.